Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahur yapacağız.
Sahur yapacağız.
Evet.
Herkes uyuyor. Biraz sessiz olmaya çalışıyoruz. Saat şu an 3:55 falan. Biz şimdiden hazırlayacağız. Sonra babamı uyandırırız. Annem sahura kalkmıyor. Hazır mısın?
Evet.
Asel'e mikrofon taktık. Onun sesi zaten normalde de çok az çıkıyor. Benimki zaten genelde çıkıyor sesi. Şimdi ben patates kızartacağım. Asel de yanımda durur herhalde. <laughs>
Yani birazcık dururum.
Şu an sesi geliyor mu bilmiyorum ama
Davul çalıyorlar.
davul çalıyor. 2 tane patates soyacağım. Sonra da onları pişireceğim. Soyuyorum.
Evet arkadaşlar, ablam şimdi patatesleri soyacak sonra.
Soydum aşkım.
Ha, pardon. Şimdi ablam patatesleri kızartacak. Sonra da babamı uyandırırız. Evet.
Arkadaşlar <laughs> az önce bardak kırdık.
<laughs> Evet.
Ben kırdım.
Şu anda da davul çalıyorlar eğer duyuyorsanız.
Dur bakalım.
Benim boyum yetişmiyor aslında.
Oha, video çekerken.
Bak birisi uyanmış. Biz de uyandık. Evet arkadaşlar, şu anda ablam yemek <coughs> biraz gurul diyebilir.
Domatesimiz hazır. Zeytinimiz hazır, peynirimiz hazır, tereyağımız hazır.
Evet şimdi
Görünüyor muyum ben?
evet görünüyorsun.
Ekmek kızartacağım. Patates kızarıyor zaten, babamla yumurta haşlayacağım. Başka bir şey gerek yok diye tahmin ediyorum.
Evet bence de.
Ha, çay olabilir aslında.
Babam yumurta veya peynir yiyordur. Öyle düşünüyorum. Bu arada babam bugün sahura uyanmadı. O yüzden biz onu uyandıracağız. Konuşamadım. Bugün okulda ilk dersimiz beden dersiydi. Bugün hava güzel olduğu için dün dedi öğretmen bize söz vermişti. Yarın size hava güzel olursa beden çıkartırım diye. Çıkarttı bugün.
Düzgün çekiyor musun?
Hı hı. Sonra teneffüs zili çaldı bir saat sonra herhalde. 10 dakika bizi serbest bıraktı. Alıştırmalık falan filan yaparken. Sonra Sonra zil çaldı, sınıfa girdik. Sonra bir daha zil çaldı, yani bitti. Sonra Hacivat'la Karagöz istedik. İzledik. Bu arada bizim sınıflardan biri şey yapıyor. Çok azdım. Sonra hayat bilgisi defterimizi açtık. Oradan sayfa 9'u yaptık ama ben evde unuttuğum için
Evde mi unuttun? Unuttun.
evde unuttum ve şey yaptım.
Tahtadan mı takip ettin?
Tahtadan takip ettim. Akıllı tahtamız olduğu için.
Aa, sınıfta akıllı tahtanız mı var? Bir normal tahta var, bir de akıllı tahta var değil mi? Sürgüleniyor böyle.
Sonra zil çaldı. Sonra hangi şey yapmıştık?
Sonra eve gelmişsindir artık. Çok ders işledin.
Yok. Sonra resim dersini yaptık. İkinci dersi tam hatırlamıyordum hiç. Sonra resim dersi yaptık. Kadınlar Günü için. Sonra o kadar. Sonra da şey yaptık. Adı neydi onun?
Eve gelmişsindir artık.
Oku düşün yaz o şey yaptık. Ben
Ne zaman eve geldin?
onu yaptıktan sonra eve geldik.
Arkadaşlar böyle bir şey hazırladım. Bunları yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar size bak şimdi. Mikrofon var ya. Arkadaşlar çok güzel. Bu benim de. Bu benim. Çok güzel.
Çok yapmadım. Yemeyiz diye. Asel yemeyeceğim dedi. Yine en önce o yiyor.
<laughs> Canım çekti, ne yapayım? Ben sabah kalkacağım, bir de okula gideceğim ama neyse ki öğrenciyim.
Akşam da orucumuzu açarken iftarımızı çekeriz.
Evet. Videoyu sabah devam edeceğiz. İyi geceler.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Saat şu an 4'e falan geliyor. Sabah oldu. Asel okula gitti. Ben götürmedim. Uyanamadım çünkü. 12.30'da falan uyandım. Ya da 1'de. Hatırlamıyorum şu an saat tam. 12.47 idi galiba. Asel okula gitti. Asel'i okuldan almaya gideceğim saat akşam 6 gibi.
Ama şimdi iftar için paçanga böreği tarzı bir şey yapacağım. Aslında çok paçanga böreği denmez. Çünkü içerisinde pastırma vesaire olmayacak. Sadece sosis, kaşar, biber, domates olacak. Muhtemelen Asel o böreği yemeyecek. Ama benim canım çok istedi. Hiçbir şey yapmadım. Uyandım ve yatmaya devam ettim bütün gün. Şimdi birazdan mutfağa geçeceğiz sizle. Şimdi domatesimi ve biberimi yıkadım. Bunları doğrayacağım. Ama bunlar doğrarken görünmeyecek. Şu an böyle görünüyor. Bir de bunun içerisine kaşar doğrayacağız. Hemen onu da doğrayalım. Oha. Baba ne oluyor?
Savaşa gidiyorum.
Savaşa mı gidiyor? Baba sen ne yemek yapacaksın bize? Baba niye cevap vermiyor?
İşim var şu an. Cevap veremem.
Bir şey yok aslında. Bıçağımı unutmuşum. Şimdi bunu şöyle keseceğim. Baba sana ben alacağım. Niye biliyor musun? Çünkü video çekeceğim. Kaşarları da. Ay çok zor kesiliyor kaşar. Küp küp doğrayacağım. Değil mi baba?
Değil, daima.
Bakın böyle küçük küçük kestim.
Emin misin?
Evet baba benim ellemedim ben. Babama bak.
Nereye koydun?
Ne baba?
Çantayı nereye koydun?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Aa, şimdi yufka için sos yapmamız lazım. Böreği hallettim ama içerisindeki yani iç malzemesini hazırlarken sosis koymayı unutmuşum. İki tanesini sardıktan sonra fark ettim bunu. O yüzden tekrardan iki tanesini açmak ve sosisleri koyduktan sonra tekrar sarmak zorunda kaldım. Bir 20 değil de 15 tane falan çıktı börek. Şimdi birazdan Asel'i almaya gideceğim. Hala yüzüm gözüm çok şiş.
Birazdan Asel'i almaya gideceğim. Asel'le okul çıkışı ekmek falan almaya gideriz. Muhtemelen onları da çekerim. Sonra en sonda sofra hazır olduğunda gösteririm. Şimdilik bu kadar. Acıktım ya. Biraz, biraz acıkmaya başladım. Aslında çok acıkmamıştım. Böyle bir börek yapmaya başlayana kadar. Ama börek yaptıktan sonra babam da orada şey yaptı. Patatesli bir şeyler yaptı. Babam da patatesli bir şeyler yapınca, ay patates köfte onlardan yaptı. Babam da onları yapınca daha çok acıkmaya başladım. Böyle yemeklerin kokusu falan geldi. Şu an hiç susamış gibi hissetmiyorum ama muhtemelen Asel aldıktan sonra susayacağım. <laughs> Çünkü Asel'in çantasını ben taşıyacağım. Fırına gideceğiz. Merdivenlerden çıkacağız. 5 kat çıkacağımız için biraz yüksek. <coughs> Öyle Asel almaya giderken görüşürüz. Arkadaşlar şu an Asel'i almak için nereden çıkıyorum? Asel muhtemelen kamerayla okula gideceğim için çok sevinecek. Kombinim böyle. Ay yüzüme gelmiyor. Saçım başım o kadar kötü bir halde ki.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama dur, sesin duyulmaz şimdi. Arkadaşlar ben Asel'i aldım okuldan. Şimdi Asel'le birlikte nereye gidiyoruz?
Nereye?
Fırına.
Aa.
Ekmek almaya gideceğiz.
Oradan nereye?
Oradan eve gideceğiz. Belki akşam foruma gideriz.
Aa, orada da video çekelim.
Aynen. <laughs> Okul nasıl geçti?
Güzel. Sesim kısık olabilir.
Evet, senin sesin.
Çünkü hastayım.
Sen sabah kustun değil mi?
<laughs> Midem bulandı. Evet arkadaşlar, şimdi sıradayız.
<laughs> Arkadaşlar pidemizi aldık. 2 tane de tatlı aldık. Asel Toş da burada.
Evet.
Eve gidiyoruz şu an. Bakayım. <laughs> Asel'in görünmesi için benim kadrajdan çıkmam gerekiyor. <laughs> Babam açmıyor. Niye? Açtı.
Açılmıyor. İki kere mi? Oh. Açıldı.
Dur.
Ay yoruldum ben ve susadım. Saat Allah'tan 6.30'a falan geliyor. O yüzden sofrayı hazırlayana kadar falan orucumuzu açmış oluruz. Arkadaşlar biz eve geldik. Soframızı bile hazırladık. Zaten iftarda son birkaç dakika kaldı. 19.13 şu an saat. Ne kadar var bilmiyorum. 2 dakika falan var galiba. Şu an şu sofrayı göstermekle hiç uğraşamayacağım. Aşırı açım ve çok susadım. İftardan sonra görüşürüz. Hepinizin orucu kabul olsun. Hayırlı sahur. Hayırlı <laughs> konuşayım. Ah, ezan okunuyor. Hayırlı iftarlar. Arkadaşlar biz sahurdan, uf hep sahur diyorum. İftardan sonra çok mayıştık. Ben 10.30'a kadar falan uyudum. Asel de şu an uyuyor. Asel de şu an uyuyor. Ben de arkadaşımın yanına gideceğim. <laughs> Nasıl kalktın ama?
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.